Merhaba değerli arkadaşlar. E, doğadaki bitkileri tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün e, yine ilgi çekici bir meyvesi olan e, bir bitki. Bu bitki arkadaşlar it üzümü, ancak kırmızı renkli, kırmızı meyveli it üzümü olarak bilinen Solanum e, villosum bilimsel ismiyle doğada tanınan bir bitki. Bu bitki arkadaşlar sizlere özellikle tanıtmak istedik ki çünkü meyveleri gerçekten göz alıcı, küçük bir domatesi andırıyor. Hemen şuradan bir miktar koparıp bakıyoruz. İşte çeri domatesinin de küçüğü şeklinde. İçerisinde yine domatesi andıran e, çekirdekleri mevcut. E, bu haliyle yenilebilir olduğu e, ve kullanılabilir olduğu düşünülebilir. Ancak tam tersi arkadaşlar, zehirli bir bitki. Bu Solanum e, türü olan e, bu tür bitkilerde yine nigrum vardı, siyah meyveli it üzümü. Aynı şekilde bu da zehirli bir bitki. Bunu sizlere tanıtmak istedik ki arkadaşlar, gördüğünüzde bundan uzak durun. Ee, içerisinde bir sürü toksik etkili, yani zehirleyici maddeler bulunmaktadır. Ee, bu özelliğiyle de arkadaşlar bu bitkiyi kesinlikle kullanmayın. Gördüğünüz zaman e, uzak durun. E, işte bu sebepten dolayı sizlere e, bitkinin görüntüsü ve özellikleriyle ilgili kısa bilgiler verdik. Hemen çiçek durumu, çiçek açmış e, yaprakları da var. Ona da bakıyoruz. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar e, tipik solanum çiçeği. Evet arkadaşlar, bugün de dediğimiz gibi doğada yine zehirli bir e, bitkiyi sizlere tanıtmaya çalıştık.